Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere beklenen bir video atıyorum şu an. Herkes soruyordu zaten server açılacak mı açılmayacak mı diye. Evet arkadaşlar, server açtık. Güzel bir IP. Yani elimizden geldiğince önlerden bir IP bulmaya çalıştık. Yeni pluginler geldi, eklentiler geldi. Sizler için o da. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yarın saat 8'de açılışımız olacaktır. JustHomeland'ın eski yeni tüm oyuncularını bekliyorum arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Başımızın üstünde yeri vardır.
Selamun aleyküm.
Ts3 ayarları yapılıyor yeniden. Grafik ekibimizi bekliyoruz. Grafik ekibi gelsin de geldiğinde her şey baştan ayarlanacak. Yeni Ts3. Pluginler zaten dediğim gibi değişti. Her zamanki gibi 4 level slot, 1 level komut vereceğiz. Gelmek isteyen bütün arkadaşları bekliyorum. Dediğim gibi açılış özel sadece normal admin vereceğiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Açıklama kısmına server IP'sini, Ts3 IP'sini bırakacağım. Gelmek isteyeni, hatta gelmenizi istiyorum. İsteyen değil, benim için gelmeniz daha iyi olur. Dost, düşman herkes gelebilir. Beyaz bir sayfa açtım arkadaşlar. Gelirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.